Siz nasıl bir ailesiniz ya?
Anne yeter. Eğer illa hesap sormak istiyorsan git o oğluna hesap sor.
Macide beni asla affetmeyecek.
İkiniz de defolup gideceksiniz hayatımdan, anladın mı?
Başından beri her şeyin farkındaydık Şermin. Yaşadıklarımız o zaman sana niye bu kadar itici gelmiyordu?
Çünkü kızım bugüne kadar hiç bana öyle bakmamıştı.
Nermin'i bulmamız gerekiyor. Bir işbirlikçisi var. Kim bu? Hemen bulmamız gerekiyor. Bul!
Ulaşamaz bana ya, sen bir rahat olsana.
Abim bile onu durduramadı, düşün.
Kazım'ın bütün bu olanlardan haberi var mıydı?
Haberi var ya da yok.
Ay resmen delireceğim.
Bunu sence kim yaptı Kazım?
Gündemi değiştirirsen Kazım seninle uğraşmak zorunda değil, Macide ile uğraşmak zorunda kalacaktır.
Ben hiçbir zaman senin evladın olamayacağım. Sen de hiçbir zaman benim annem olamayacaksın.
Macide yapma.
Peride Celal'in ölümsüz eseri Gecenin Ucunda yeni bölümüyle Salı Star'da.